Merhaba herkese, biz uvvbeyler Gaming'den Bilal, Harun ve Onur sizlerleyiz.
Merhaba.
Merhaba. Galiba hepimiz iç içeyiz, ne oluyor?
Ve ah, bence tek adam bu.
Evet, şu an şu, şu an bir panda section
<gasps>
Şu, şu an pandanın biraz daha genişiyiz.
yaşıyoruz. Panda section.
Pandaception.
Pandaception yaptık şu an.
Evet. Panda içinde panda içinde panda.
Aynen. Ah, falan.
Neyse. Evet, şimdi devam edelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse, quest'e devam edelim.
Evet.
Quest'e.
Evet evet questlere devam edelim biz en iyisi.
Ee, şuradan geçmemiz lazım.
Su, evet su şeylerini yapacağız sanırım.
Yalnız çok kızdım. Argida nerede? Bana Argida'yı verin. Evet.
Hmm.
Bir iğrenç esprinin daha sonuna geldik.
Üzerimize buff var, evet.
Hiç reaksiyon alamadım.
Beyler su üstünde yürüyoruz.
Ee, dur, ha, Center'a, Center'a gelip quest item'ı kullanacağız.
İsa mıyız neyiz?
Evet.
Kullandınız mı?
Hiç takmadınız, evet.
Evet kullandım.
Neyse, hiç reaksiyon alamadım.
Tamam, bir saniye. Şimdi bununla bu, bu şu arkadaşla oyun oynayacağız. Yere attığı şeylerin üzerine gelin. Hop.
Yay!
Evet, bu bir. Şimdi nereye atacak? Ya, ha, evet, şuna koşun.
Koş!
Koşun şuna. <laughs>
Whee!
Evet, baya. Yani bu bildiğin ruh değil, o, o çocuk.
Çocuk yani. Sanarsın ki kreşteyiz.
Lanet olsun, ben binemedim ona.
İlgilenmiyoruz.
Oh yeah.
Argida. Hadi bakalım. <laughs> Ya falan duramıyorum ya. Aklıma geldi. Takıldı dilime.
Beyler en yükseğe ben zıpladım, fark ettiniz mi bilmiyorum da.
İlgilenmiyorum. Evet, şurada.
Evet yaptık.
Benim bir tane daha.
Bir daha yap- ben bir daha tutacağım. Hadi olmadı. Tamam.
Ha, ha oldu. <laughs> Hadi.
Şimdi ha, şu bizim kızla konuşacağız, salak kızla. Tipe bak ya.
Niye salak dedin ki şimdi?
Bir dakika, ben yapmadım mı quest'i? Allah Allah. Siz bitti mi quest sizde? Done mı şu an?
Bitti.
Aa. Bende niye done değil ya?
Ne gözüküyor?
Coax şudu Water Spirit.
Şu, gel. Sen oğlum yapmamışsın.
Aynen yapmamışsın.
Bak sen center'a gel.
Niye? Ha, ben de tabii çıkmadı değil mi? Allah kahretsin ya. Siz de yapalım diye oldu diye düşündüm ama. Tamam şimdi. Bir daha mı yapacağım ya onu?
Evet hadi git zıpla, izleyeceğiz seni burada.
Of. Hadi bakalım. Yenisini ver bana.
Evet, Harun, Harun zıplayacak.
Evet Harun'un zıplamasını izliyoruz.
Evet. Yeah.
<laughs>
Yaş beş. Hadi bakalım.
Şimdi şimdi bende ruh gözükmüyor, tamam mı? Sen mal mal hava <laughs> mal mal havaya uçuyorsun.
Evet, bende de gözükmüyor. Şey, evet lan, su da gözükmüyor. Sadece zıplıyorsun. Çok hoş. Bence bir bak, böyle olmamalı.
Beyler görüşürüz. Hadi.
<laughs> İnsanlarımın bana ihtiyacı var. Kaç oluyor?
Şimdi dört oldu.
Harun demin o kadar eğlendin. Son.
Aynen.
Bir daha iniyorum işte. Büyük bir eğlence. Uçuyorum falan. Çok eğlendim şu an. Aşırı eğlenceliydi. Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi şurada bir tane adamla konuşacağız. O bizi e, tekrar sanırım eski mekana gönderecek.
<coughs>
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Oha, gördünüz mü? Bir bakın, bir bakın. Bir bak. <laughs> Gördün mü? Balıklama atlıyormuş gibi.
Şurada ha şu, şu, şu kartın içine gireceğiz. Bu adam bizi götürecek.
Hadi. Hadi lan yürü.
Evet, ben sizi göremiyorum.
Evet.
Neyse.
Kimse kimseyi göremiyor.
Sakin sakin gidiyoruz. Yani arkamızda Split bizi takip ediyor mal gibi.
Evet. <laughs> Yazık lan ona da.
Harbi şu an yani tipinden vallahi can çekişiyormuş gibi gözüküyor.
<laughs>
Yani bu ne? Yüz, ha, tamam yüz elli sekiz K canı var tamam.
Ha yüzü. <laughs>
Ha, ha, tamam tamam.
Ha o zaman falan.
Belki can çekişmiyordur.
Evet. Bir müzik falan mı açsak?
Fab. Fab.
Fuck mı?
And cheese spit of water. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oturup bir şiir falan mı yapsam, ne yapsam ya? Çok sıkıcı hayat.
Bence e, o köprüde biraz hız kazanıp böyle uçmalıydık. Çok zevkli olurdu.
Evet.
Böyle de hayallerim var.
Yalnız bizi sürükleyen şey çok güzel ya. Mount olsa keşke öyle.
Şey lan o. e, Star Wars'taki şeyler değil mi?
<laughs> Aa, hmm, benziyor. Benziyor. Evet, öyle mont olsa.
Güzel olur değil mi?
Plump Vermin. Ha bir dakika, şurada bir quest daha var.
Evet, bir quest daha var.
Ha, bu da toplama quest olması lazım.
Şimdi tavşanlarla kapışacağız.
Evet, şimdi tavşanlarla kapışacağız. En sevdiğim kısım.
Evet, en güzel kısım bu.
Bu tavşanlar da yani fazla çizgi filmden çıkmış gibi duruyor.
Ama ben sevdim.
Ama gerisi güzel yani. Ya, bak, tipleri, ya, tiplerine bir şey demiyorum da fazla şeyden çıkmış gibi gözüküyorlar harbiden.
Dili çıktı lan dışarı.
Evet, çok güzel o yüzden.
<laughs>
Hmm.
Bırak beni! Kestiklerimiz birbirimize geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor sen, sen rahat ol.
İki tane mi kestiniz siz de?
Evet.
Tamam. Dört oldu.
Şu avuç, havuçlar şeyde altta.
Biliyoruz.
Tamam ben oradayım çünkü.
Topluyor musun?
Topluyorum. Ha- Havuçlar aş, yani şu bir tane mağara ha, evet.
Bilal sen daha önce yapmamıştın değil mi bunları?
Yok.
Benim beşinci yapışım falan.
Benim de ikinci. Şu anda.
Beta'da şey yaptığım için.
Evet, Onur Beta'da oynuyordu.
Evet.
Lane, lane.
Çok lame hem de.
Ne mesela?
Hello. Şunu almayayım da siz alın. Ha orada varmış.
Ner- Nereden topluyoruz lan?
Şu an bizim olduğumuz yere gel.
Ama ya mağaradan girmesi lazım.
Bir tane, evet, bir tane mağara girişi var.
Ha, mağaraya gireceğiz.
Yes.
Tamam.
Yes.
Daha kesmeyin tavşan.
Kesersem ne olur?
Hayır, kesersek ne olur? Harun.
E, kesin yani. İyi, siz bilirsiniz.
Yani bana saldırıyor. Bırakayım mı öyle?
Aynen.
Bırak gitsin yani olur.
Gitmiyor işte.
Yalan söylüyorsun da neyse.
Geldim, mağaradayım.
Tam burada havuçlar var.
Yan kesici lan bunlar.
Sonra da gidip ne to pancar toplayacağız ve kabak yok. Kabak. Bal kabağı.
Arkada.
Bal kabağı kabak. Ne? Yani.
Harun. Çıktın mı mağaradan sen?
Efendim. Ben çıktım çok oluyor.
Ba bal kabakları nerede?
Başlangıçta bu benim olduğum kısımda turnip'le pumpkin de var. Ya, turnip var, pumpkin yok.
Neredesin ki sen?
Pumpkinlerin şu burada gel bir bile.
Tamam.
Şurada aşağıda galiba bunlar.
Burası aynı mağara abi.
Yalnız Monk diğer klaslara göre damage daha düşük sanırım ya. Şu an başlangıç, başlangıçta.
Evet. Evet öyle.
Ben Rogue'la oynadım. Burada çok hızlı geçmiştim yani. Rogue'la.
Biraz öyle. Burada yok. Şurada ha şurada gel gel.
Evet.
Ay peşime takıldılar ya.
<laughs>
İyi olmuş sana.
Geldim gençler. Rahata bağlıyım.
Biz zaten rahattık.
Vallahi rahattık yani Harun.
Pumpkinler bitti. Onur senin bitti mi?
Bitti bitti. Gel şimdi şey pancar toplayacağız.
Nerede?
Hmm, Haritada bana bak. Aşağı iniyorum.
Tamam.
Biraz yukarı çıkıyorum.
Ay peşime takıldı.
İyi olmuş.
Ben bitirdim gidiyorum yani.
Pancarları nerede topladın?
Öf, tamam. Git.
Söyle söylemeyeceğim.
Gel gel. Beni takip et.
Lan peşime takıldı diyorum, anlamıyorsun.
Oğlum beni takip et. Anlamıyorum, affedersin. Harun yani bizi bekle yani. Verdikten sonra.
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğim bekleyeceğim. Rahat olun. Ben fuzuliyim yani. Siz rahat olun.
Fuzuli işler ya.
Biz rahatsız. Aldım.
Topluyorum.
Alıyor musun bile? Tamam. Ben de gideyim bari quest.
Bitti. Çekirge var lan.
Hı. Verelim questleri.
Hello. Hello.
Harun neredesin?
Sizi bekliyorum. Şuradayım. Taşın oradayım.
Dur, şurada bir quest daha varmış.
Alın da be. Hadi bekliyorum.
Ee, şuraya şu J, J'nin oraya gelin. Burada çok basit.
Bekliyorum sizi hadi. Kartın oradayım.
Ne yapıyorsun Onur?
Bu şey yok mu taşıyan?
Aldım.
Quest aldın mı?
Abi hadi. Sizi bekliyorum.
Ha, neredesin? Ha, gördüm şimdi Harun.
Bindim gidiyorum.
Ha gidiyor muyuz bir daha?
Heh.
Bunu bizi aşağı götürmesi lazım.
Evet.
Böyleydi değil mi?
Evet, zaten öyle yapıyor şu an.
Affedersin.
Burada dönmedi. Dön. Atlayın aşağı.
Aynen.
Harbi dönmedi, atlayın.
<laughs>
Demek değilmiş.
Götürdü işte.
Şimdi şu hmm, quest boss tarzı bir şey var, onu keseceğiz.
Evet, gene Panception yaşıyoruz.
Biraz öyle oldu evet. Ya bu da nedir?
Biz aslında tek kişiyiz.
Mob mob ya.
O kadar hızlı saldırıyoruz ki.
Har
<laughs> Heh, öldün işte lan. Niye debelendin ki? Biz bunu niye kestik?
Biz bunu niye kestik?
Şu Malıt'ı koruyor.
Acaba
Malıt yok mu? Malıt. Malıt var işte.
tamam.
Ya, troll müsünüz?
Affedersin.
Bana da bırakın şu şeyleri ya.
Neyleri?
Wood.
Neleri?
Wood plank.
Niye?
Öyle.
Mallet nerede bu arada?
Tamam.
Ben öyle istiyorum. Malıt.
Şurada gel.
Sonra alırken ben toplayayım.
Gel gel gel.
<laughs>
Şurada. Şu.
Ha ha ha.
Şunun üstünde yok mu? İki varilin.
Çok çabuk spawnlanıyor ama şeyler, woodlar.
Evet ya. Ya bu büyük ihtimal bu content başı olduğu için herkes kasıyor ya.
Evet. Bitti hatta yani göre. Evet.
Bitti mi Harun?
Benim de bitti.
Tamam Harun, hadi gel.
İnsan bir bekler yani.
Ha, evet, bunu sen söyle.
Bekliyorum. Bekliyorum. Ha, evet demin sen beklemedin. Yok seni bek... Ne? E, ikileme düştüm. Ben senin gibi değilim Harun, o yüzden.
Ne yapayım? Ne yapayım?
O yüzden şey yanıma geldiğinde bir kaçacağım. Hatta, hatta bir daha kaçacağım.
Ha, evet. Mists of Pandaria Starting Area'nın üçüncü bölümünde sonuna geldik.
Yetişemedin değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Geldik herhalde. Yani geldik
Evet.
Geldik gibi duruyor değil mi?
gibi.
Değil mi?
Öyle gözüküyor.
Geldik herhalde. Tamam,
Ya geldik
Geldik geldik.
geldik o zaman.
artık yani. Ne yapalım?
Ha, bir sonraki partta görüşmek bir sonraki partta görüşmek üzere.
Ha, yeni skillimiz geldi, güzel.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.